Bakın. Evet. Evet, iyi akşamlar Afra i̇yi akşamlar. Hanım. Hayırlı olsun Elidor İşbirliği. Evet. Neler söyleyeceksiniz öncelikle? Çok teşekkür ederim. Eee çok büyük bir organizasyon var burada ve bugün ev sahibi yapıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, çok mutluyum. Ee, gurur duyuyorum böyle bir ekibim olduğu için. E, ee, siz de hoş geldiniz. Bizi yalnız bırakmadınız. İyi ki geldiniz. Evet çok titizlenerek hazırlanıldı. Sizi de görüyoruz. Çok titizlenerek hazırlanmışsınız. Nasıl hazırlandınız? Nasıl gelişti bugün? Neler yaptınız? Nasıl hazırlandık? Ee, sabah kalktım. Duş aldım. Sonra buraya geldim. <laughs> Sonra işte Ali Rıza benim makyajımı yaptı, Hakan stylingimi yaptı saçımı İbrahim Zengin yaptı ve böyle umarım iyi görünüyoruz. Çok, <laughs> çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Saçlar da çok şık ve çok düz. Aslında zaten gecenin anlam ve önemi. Nasıl bir e, keratin? Biraz anlatabilir misin bize? Anlatayım. E, Valla düz saç e, hata gizlemek için çok zor bir saçtır. Eee bu proje bana ilk geldiğinde e, benim bütün beklentilerimi karşıladı. Yani denediğimde seriyi. E, o yüzden biz de hemen hikayemize başladık. Çok güzel bir reklam filmi çektik. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Ben çok mutluyum. geri Dorlu'yla beraber çalışmaktan. Peki genelde sizin çok düz saç severinizi, saçınızı değiştirmeyi, rengini ya da düzden çıkarmayı düşünüyor musunuz? Saçlarınızla oynamayı seviyor musunuz yani? Saçlarımla oynamayı çok seviyorum. Zaten zaman zaman bir ara sarı yapmıştım. Ee, bir ara yine koyuldum falan filan. Ama tabii ki bir proje gelirse e, açığım değiştirmeye her zaman. Seviyorum yani oynamayı saçları. Kadınlar neden saçları kasetsi koyar? Canları sıkıldıkları için bence. <laughs> ben de seviyorum. Sıkan şeyler var mı? Zaman zaman hepimizin oluyor Ama ben keyif alıyorum saçlarımla oynamakta. Kendimi farklı görmek çok hoşuma gidiyor. Farklı evet. bir afra görmek. 2024 yılı nasıl başladı peki sizin için? Nasıl geçiyor? Yalıçapkın'ı nasıl gidiyor? Yalıçapkın'ı çok keyifli geçiyor her zaman gibi. Ben ekibimi çok seviyorum. Herkesi teker teker çok seviyorum. Kamera arkasında da, hazırlık ekibimizi de, reji ekibimizi de. Işığından tutun kameramana kadar yani herkesi herkesi çok çok seviyorum. Oyuncularla, oyuncularla zaten çok iyi anlaşıyoruz. Ee, i̇yi ki varlar. O yüzden e, çok keyifli bir şekilde çekimlerimizi devam ettiriyoruz. Çok şanslı hissediyorum kendi projenin içinde olduğum için. Ee, Se Seyran karakteri peki <laughs> sana neler kattı? Ya da Seyran karakteriyle uzun zamandır birliktesin. Evet. Onunla ilgili düşüncelerin neler? Neler aldın onlarla? Neler aldım? Ee, Öfkemi biraz daha olsun, kontrol edebilmeyi öğrendim aslında Seyran'la. E, birazcık kontrolsüz bir çünkü. Seyran birazcık bana onu öğretti. Daha sakin kalmayı bazı konulara karşı ve e, kurmamayı öğretti kafada. E, çok seviyorum Seyran'ı. Umarım böyle sezonlarca devam eder. İnşallah. Şimdi çok güzel bir reklam çekiminden de çıktı. Dizi de çok güzel. Bu 2024'te planların, hedeflerin nelerdir ki? Hiçbir fikrim yok ya gerçekten. <laughs> yani bilmiyorum, böyle iyi bir şekilde e, devam etmek istiyorum. Çok, çok çalışarak tabii ki, sürekli kendime bir şeyler katarak. Gezerek, görerek, hissederek, deneyimleyerek. Umarım bu heyecan hiçbir zaman bitmez ve her zaman beraber oluruz. Yani çok mutlu. Ben bugün heyecanlıyım diye bilmiyorum. Evet güzel çünkü inanılmaz bir organizasyon evet. var arkamızda da çok müthiş büyük. bir kalabalık evet, olduğu için. Evet aşırı mutluyum, çok heyecanlıyım. Evet, Birçok arkadaşın da gelecek yani sorulacak, ben sormuş olayım, Mert Kamazan Demir bugün olacak mı? Mert Kamazan Demir'e ilgili bir şey söylemek ister misin? Hemen yorular geliyor oradan. <laughs> <laughs> Valla ben bir şey söylemeyeyim bu akşam. Özel konulara hiç girmeyelim. Bugün çok güzel bir e, organizasyonu, tekrardan söylüyorum ev sahipliğini yapıyorum. O yüzden hiç, hiç karıştırmayalım özel konuları. Zaman, İlgimiz burada, odağımız burada olsun. Evet, odağımız Afrarımın saçlarında olsun o zaman. <laughs> çok teşekkür <laughs> ederim size. size. Çok teşekkür ederim, iyi ki geldiniz tekrardan. Çok sağ olun, hoş bulduk. Sağ olun. Bir görüntü alalım Afrarımla. Teşekkür ederim. <laughs>